Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde önemli bir maça çıkacağı gün herkes heyecanla bekliyor. Teknik direktör Jose Mourinho takımı idmanında yönlendiriyor. Hedef başarı dolu bir performans sergilemek. Anderlecht ile rövanş maçı için hazırlıklar tamamen tamamlandı ve takım son düzlüğe girdi. Samandıra Can Bartu tesislerinde gerçekleştirilen idman basın mensupları için ilk on beş dakikada açık yapıldı. Antrenman ısınma koşularıyla başlarken ardından pas çalışmalarıyla devam etti. Disiplin ön plandaydı. Bu sırada Anderlecht maçının taktiksel çalışmasının yapıldığı detayları gizli tutuldu. Dominik Livakovic sakatlığı sonrası takıma geri dönmekte. Bu da camiada sevinçle karşılandı. Ancak İsmail Yüksek ve Diego Carlos gibi bazı oyuncular sadece bireysel çalışmalarla yetinmek zorunda kaldı. Gribal enfeksiyonu geçiren Allan Saint-Maximin ise idmanlara katılmadı. Bu durum endişe yarattı. İşte Fenerbahçe'nin Anderlecht maçındaki muhtemel on biri: İrfan Can Eğribayat, Mert Müldür, Amrabat, Skriniar, Yusuf Akçiçek, Osayi Samuel, Mert Hakan Yandaş, Szymanski, Kostic, İrfan Can Kahveci, Maximin Talisca, Cenk Tosun. Fenerbahçe antrenmanın ardından özel uçakla Belçika'ya hareket edecek. Hedef galibiyetle dönmek.